iki bin yirmi dört yılının gelişiyle asgari ücret on yedi bin iki lira oldu. Önceki yıllarda asgari ücret zammı iki defa yapılırken iki bin yirmi dört yılında tek seferlik zam yapıldı. Düzceli vatandaşlara bu zammın yeterli olup olmadığını ve düşüncelerini sorduk.
Ben Aleyna Kara.
Ee, asgari ücret on yedi bin iki T L oldu. Sizce yeterli mi şu anda bu zam?
Hayır, yeterli değil.
Peki e, sizce kaç lira olmalıydı?
Yani on dokuz yirmi civarlarında olması lazımdı.
Peki yeterli bulmamanızın sebebi ne?
Çünkü şu an kurtaramıyorum. Geçim zorlaştığı için asgari ücret ne kadar da olsa da şöyle söyleyeyim, aldığımız şeyler bir o kadar da artıyor. Ondan dolayı bence yeterli bulmuyorum.
Ben esas Erzurumluyum. Burada çalıştım, emekli oldum. İsmim Dursun Selçuk.
Ee, asgari ücret on yedi bin iki lira oldu. Bu zam, zammı yeterli buluyor musunuz?
Ya millet doymuyor ki. Millet var ya, gözü aç. Aslında çok güzel verdi. Yüzde elli ne demek yani? E, senede iki defa, üç defa zam verdi adam. Allah razı olsun. Milleti düşünüyor. Yani biz eski hükümetleri de gördük. Adamlar var ya, senede bir defa zam yapıyordu. İster acından öl, isterse yani idare et, nasıl edersen et. Öyle yapıyordular.
Tanıtabilir misiniz?
Mustafa Özcan.
Ee, asgari ücret on yedi bin iki lira oldu. Sizce bu zam yeterli mi?
Hayır, yetersiz.
Peki neden öyle düşünüyorsunuz?
Çünkü enflasyona göre asgari ücret yetersiz şu anda.
Ee,
Asgari ücrete zam yapması önemli değil. Fiyatları sabit tutsalardı daha iyiydi bence. Ben seçimden sonra büyük bir zam olacağına inanıyorum yani.
yani normalde ikinci kez zam yapılmayacak diyorlar ama sizce yapılır mı diyorsunuz?
Evet. Bence yapılması gerekir. Yapılması gerekir çünkü şu anki ücretler geçim şeyine endeksi değil yani. E, TÜİK'in verilerine de inanmıyorum yani.
Peki on yedi bin iki T L olmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
on yedi bin iki T L olması e, şu anki şeylerle göre iyi olabilir ama ilerleyen günlerde yeteceğini zannetmiyorum yani. Ve e, zamların da duracağına da inanmıyorum. Çünkü bu faizler bu böyle yüksek olduğu müddetçe, doların da bu fiyatta olduğu müddetçe Türkiye'de hiçbir şeyin fiyatının ucuzlayacağını da zannetmiyorum.
Öncelikle kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben Hasan Çalışkan, Düzce doğumluyum. Düzce'de esnafım. Evet.
Ee, asgari ücretle alakalı ne düşünüyorsunuz şu an yeni zamlı halini?
Çok güzel. İnsanlar alışmış. Bir kişi yapıp elli kişi yemeye alışmış. Öyle bir dünya yok. Sen de üreteceksin, ben de üreteceğim.
Nur Sefa Baykan.
Ee, asgari ücret on yedi bin iki lira oldu. Sizce bu zam yeterli mi?
Yani aslında e, çok yeterli değil ama şöyle hani ilk etapta e, iki kere zam oluyordu. Eğer o zam hani bir daha olacaksa şu anda yeterli. Ama sene yıl sonuna kadar yeterli olmayacaksa şu anda o da yeterli değil. E, aslında bunu asgari ücretle değil de bunu kökten çözüm e, bu marketlerde işte bazı alışveriş yerleriydi. E, bunların üzerinden gidilmeli.
Yakup Tarakçı.
Ee, asgari ücrete on yedi bin iki liralık bir zam oldu. Yani e, fiyat o, o oldu. Sizce yeterli bir zam mı?
Şu an yeterli değil. En az geçmiş şartları bir kilo olmuş on bin lira. Hadi. Evet, bir kilo on bin lira. Elektrik, su, doğalgaz on beş bin lira. Asgari ücret on yedi bin lira. Millet ne yiyecek, ne içecek, nasıl geçinecek? Hayat zor.
İkinci defa da bir zam olmayacak bu sene.
Olmayacak. Tek problem. Halimiz harap.